Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta şehrimize devam ediyoruz. Ve bugün yanımda Hasan var. Nasılsın Hasan?
İyiyim Metan. Bugün ne yapacağız?
Ee, bugün arkadaşlar e, gökdelen yapacaktık ama maalesef kameramızda bir sıkıntı oldu. O yüzden e, yeri yaparken çekemedik. Kusura bakmayın. Evet Hasan. Hangi blokları kullanacağız?
Ee, önce bence önce bir renkleri seçelim.
Doğru, renkleri seçelim.
Tamam, sen seç istiyorsan renk.
Bir bakalım neler var. Ee,
İyi değil mi? Başka bir şey yok elimde.
bende bu, bu ve bu var.
Bunu, bunu ne kullanacağız?
Bunu mu?
Gri, evet.
Mesela düz bir duvar çekmeyelim bembeyaz. Çekince mesela aralarına ya da bir çizgi falan modernleştirelim. Böyle güzel dursun.
Ee, yerler nasıl olacak?
Ondan sonra bakarız.
Önce dışını yapalım yani.
Önce dış mimarını yapalım. Şu gri blokları biraz daha uzatalım.
Tamam, yapalım. Ne kadar yapayım?
İki blok. Bir yap bir.
Üç yapalım ya. Üç, üç, üç iyi.
Üç iyi. Şuradan da bir tane geçiyorum.
Nereden?
Karşı taraftan. Çünkü yürüme yolunun şeyi olsun.
Tamam.
Tamam. Ee, bunu uzattık.
Tamam.
Şimdi başlayabiliriz. Ee, şuradan da bir üç bırakalım. Şuradan başlayalım.
Yeri tam gitsin.
Ya evet, geri tam gitsin.
Giriş ne kadar olsun?
Giriş iki bloklu olsun. Ama giriş sadece o tarafta mı olsun, bu tarafta da olsun mu?
İki taraflı olsun.
Tamam, bekle. Şöyle. Yok. Şöyle. Evet Hasan, e, desen nasıl olsun? Nasıl yapalım? Bir fikrin var mı?
Ee, evet. Bir tarafı şöyle.
Evet.
Şöyle kapatalım. Ondan sonra buraya cam. Ee,
Şurayı da kapatalım.
evet, o da iyi fikir.
Burası biraz bozuk oldu sanki.
Burası da böyle hakikaten öyle oldu.
Şuraya koyalım. Hı. Evet, şimdi daha güzel oldu.
Burası da sonra böyle kalsın.
Evet.
Camlar sonra iki katlı olsun.
Evet. Sonra herhalde üstü de kapatacağım.
Üstü de kapatacağız ve üstü de böyle yukarıya çıkacak. Ondan sonra dümdüz yukarıya çıkacak. Camlar yine aynı. Yani böyle küçük bir desen olsun diye.
İyi o zaman arkadaşlar biz başlıyoruz. İyi seyirler.
Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yeah, my God, is that amazing?
Oh arkadaşlar ya, ne uzun sürdü yemin ederim. Patlayacağım artık. Çok uzun sürdü ya. Hasan sen ne diyorsun?
Evet, ben bile yoruldum. <laughs> Bu merdivenler en çok yordu. Gel bir bakalım içeriye.
Evet hakikaten ya, çok yordu o merdivenler. Yani her şeyine bakman gerekiyor. Her şeyinize, her şeyine bakmanız gerekiyor arkadaşlar.
Ortaya zincir koyduk. Birileri atlayıp ölmesin diye.
<laughs> Zincire tutunup ölsün diye. İçini belki başka bir zaman başka bir yerde yaparız ama şimdi gerek yok bence. Evet arkadaşlar, şimdiki bölümüm bitti. Bu tarzda video istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoya beş like gelirse bir sonrakini çekeceğiz arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bu videoda burada bitmiştir.